Arkadaşlar şimdi sahipsizlerdeki Devran'ın ismini yazacağız. Şöyle yazdık. Ee, sonra Azize'ninkini yazacağız. Ee, bütün hepsini yazacağız. Şimdi yazdık. Tamam diyelim. Bakalım. Bu kadarmış. Tamam, bunu yaptığımıza göre. Şimdi yap. Şimdi Azize'ninkini yapacağız. Yazdık ve böyleymiş. Şimdi balımınkini yapacağız. Yaptık. Sonra da Samet'inkini yapacağız. Bu kadar. Tamam, güzel. Samet'inkini yapıyoruz. Yaptık. Tamam diyelim. Ana, sadece bir tane, neyse artık böyle. Şimdi e, Devran'ın gizli aşkı Vera'yı yapacağız. Tamam, şimdi bakalım. <laughs> İşte o kadar kötü olduğuna göre böyle. Şimdi hiç sevmediğim karakteri yapacağız. Yavuz. Yaptık ama çok nefret ediyorum. Bakalım. <laughs> Kötü olduğu için o kadar da çok değilmiş. Şimdi arkadaşlar Cem, Cemo'yu yapıyoruz. Yaptık arkadaşlar. Basalım. Oo. Oha. Böyle. Şimdi Cevdet amcayı yapacağız. Yaptık arkadaşlar. Şöyle basalım. Vay, bu Cemo ile aynı değil ama Cemo'dan biraz fazla. Arkadaşlar şimdi kıskanç olan e, şey Fidan'ı yapacağız. Arkadaşlar Fidan'ı yaptık, bakalım. Şöyle. Yani bu kötü olduğu için, biraz kıskanç olduğu için ama e, biraz iyi geldi. Arkadaşlar şimdi Zeliha'yı yapacağım. Arkadaşlar Zeliha'yı yaptık. Bakalım. Yani evet. Böyle. Tamam, şimdi sıra e, Melis'te. Melis. Evet arkadaşlar, şimdi Melis yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yaptık Melis. Vay. Çok iyi. Arkadaşlar en komik karakter Haşmet. Onu yapıyoruz. Arkadaşlar Haşmet'i de yaptık. Şöyle bakalım. Yani bu biraz kötü olduğu için böyle çıktığı için, karakter biraz kötü olduğu için. Böyle videolarda görüşürüz.